Herkese merhabalar, balkonuma hoş geldiniz. Şimdi bugün en son almış olduğum bu güzelliklerin saksı değişimlerini yapmak istiyorum. Gerçi havada birazcık rüzgarlı ama bir şekilde yapacağım, bugün saksılarını değiştireceğim. Şimdi şöyle söyleyeyim, yirmi üç Nisan günü aldım ben bunları. Ayşenur'la birlikte Sarıyer Büyükdere'deki Bahçe Market serasını gezmeye gittik. Her zaman gittiğimiz yer biliyorsunuz ki benim. E, depreme orada yakalandık arkadaşlar. Gerçekten büyük bir korku yaşadık. Gelmiş geçmiş olsun diyorum hepimize. Oldukça korktuk açıkçası. Umarım bu kadarlıkla atlatmış olalım. Şimdi ben bu güzel karanfili aldım oradan. Bir tane Ayşenur da aldı kendine. O böyle koyu pembe aldı. Ben de bu rengi çok beğendim. Bu renk çok hoşuma gitti. Dedim ki ben de bir tane bunu alayım. Beyaz da baktık ama beyaz yoktu. Sarı da yoktu. Sarı şöyle vardı, alacalı vardı. Hani tek başına değildi. Böyle kırmızımsılıklar vardı. Böyle alacalı bir sarıydı. O da güzeldi aslında. Hani onu mu alsam bunu mu alsam diye de bir düşündüm. Ama dedim ki bu değişik bir renk. Hoşuma gitti. Böyle nar çiçeği gibi. Formu da gerçekten gayet güzel. Böyle dolu dolu. Bunun fiyatı seksen beş liraydı arkadaşlar. Oldukça iyi bir fiyat. Normalde piyasada bunları yüz elli liraya, yüz yirmi liraya o civarlarda satıyorlar. Şimdi bir tane böyle bir pulvinata aldım. Aslında pulvinatalara küsmüştüm. Ben iki sefer yetiştirdim ama maalesef ki yaz sıcaklarında eriyip gitmişti. Ama görmüşken de dayanamadım. Dedim ki bir tane daha pulvinata alayım, deneyeyim, son bir şans vereyim. Bunu da otuz liraya aldım. Böyle iki tanecik de hani tadımlık, süslük e, kiraz domatesi aldım. Saksıda benim böyle her yıl bir fide yetiştirme sevdam vardır. Hoşuma da gider, severim de. Şöyle iki tane de kiraz domatesi aldım. Fidelerin tanesi on beş liraydı. Ve de şöyle söyleyeyim, tüm İstanbul'da yaşayan arkadaşlara, videoyu izleyenlere, e, seviyorsanız böyle fide yetiştirmeyi, bir sürü fide var. Bahçe marketlere uğrayın derim. Fiyatları tanesi on beş lira. Yani patlıcanından, biberinden, salatalığından tüm zerzevat vardı diyebilirim sizlere. Çok da güzel formdaydılar. Şimdi biraz sonra ben telefonu tripoda yine sabitleyeyim. Bir şekilde bunların saksılarını değiştirmek istiyorum. Pulvinata'yı dedim buna dikerim. Şöyle bir saksım vardı. E, kiraz domatesleri bu saksıya dikmek istiyorum. Karanfili de buna dikerim. Şimdi bunun toprağını da koyayım, geleyim ben. Papatyamı da şöyle bir daha bir göstereyim sizlere. Çok güzelleşti. Aslında en çok papatya almak için gitmiştik. Ayşenur da ben de papatyalar almak istedik. Özellikle Bodrum papatyası ve o bir tane bu çeşme papatyasından da istedim ama kalmamış. E, ama gelecekmiş. Bir daha bir gideceğiz, bakacağız Sera'ya. E, aslında ben e, Sera'ya girdiğimde ilkten bir düşündüm video çekeyim diye. Çok da kalabalıktı arkadaşlar. Tabii yirmi üç Nisan günü, tatil günü, e, bayağı bir ziyaretçi vardı. Mağaza tıklım tıklım doluydu diyebilirim. E, tam böyle video çekeyim diye düşünmüştüm. Bir vazgeçtim. Çok kalabalık, hani tam çekemem diye. Demek ki videoya kayda başlasaydım deprem anını çekecekmişim, o derece yani. Neyse, gerçekten gelmiş geçmiş olsun diyorum. Hadi ben şimdi telefonu sabitleyeyim de bu güzelliklerin saksı değişimlerine başlayalım. Şimdi şöyle öncelikle karanfilden başlayalım. Fideyi daha sonra ben dikerim.
Şöyle. Bakar mısınız ne kadar güzel kök yapmış. Tek kök mü, üç kök mü anlayamadım. Sanki yok, tek kökten böyle üç çatal gibi, dört çatal gibi olmuş. Şimdi çok dağıtmayacağım. Şöyle birazcık açacağım. Her zaman yaptığım işlemi yapıyorum yine. Böyle yapıyorum ki yeniden saksıya kök salmaya teşvik olsun bitki. Evet, şöyle azıcık daha gevşetirsek daha güzel oturum sağlar. Şimdi o gün tabii serada depremin şokuyla hepimiz bir açık alanına, seranın bahçe kısmına çıktık. İşte ilk şoku atlattık. Hani ne olmuş, ne bitmiş, nerede olmuş, kaç şiddetinde diye. Tabii hepimiz telefonlara sarıldık. Ben de dahil. Oğlum evde tekti. Eşim iş yerindeydi. Ee, bir şekilde ilkten bir ulaşamadık. Sonra mesaj yoluyla ben bir haber aldım. En azından bir rahatladım. İçim rahat etti. İşte peyderpey bütün sevdiklerimize ulaşmaya çalıştık. Tabii deprem Silivri'de olduğunu öğrenince ben daha da bir endişelendim. Çünkü kardeşimi hemen aramak istedim. Ee, Tekirdağ Marmara Ereğlisi'nde oturuyoruz. Kardeşim yani orada. <clears throat> Allah'tan onlarda da hiçbir sorun, sıkıntı yok. Öyle bir gün yaşadık yani gerçekten. Sonra öyle işte telefonlarla uğraşırken bir hanım bana seslendi. Serap Hanım dedi. Şöyle bir baktım. Dedim hani nereden tanıyorsunuz beni? E, dedi ben sizin YouTube videolarınızı izliyorum. E, eşim de beraber izledi. Eşim de izliyor dedi videolarınızı. İkimiz beraber izliyoruz dedi. Buradan da kendilerine selam olsun. Sesleneyim. E, Handan Hanım'dı. E, eşinin ismini unuttum yalnız, affetsinler. E, buradan selam olsun kendilerine. Bir de hemşerimmiş. Trakyalıyız dediler. Çok memnun oldum. Gerçekten çok tatlı bir hanımdı. Handan Hanım ve eşine buradan selamlar. Videolarımı izliyorlarmış. İlkten bir şaşırdım gerçekten. Hani dedim nereden tanıyorsunuz diye. Öyle bir tanıştık, bir sohbet ettik ama tabii çok kısa bir sohbetti. E tabii daha güzel bir günde umarım tekrar karşılaşırız. O gün öyle bir gerçekten şokun etkisiyle hani ne oldu ne bitti hiç insan anlayamadı bile. Eve geldikten sonra fark ettim, dedim aa böyle böyle bak tanışmıştık, eşime anlattım. Buradan tekrardan kendilerine selamlar olsun.
Şöyle güzelce karanfilimin buraya oturtturdum. Vallahi saksıyı da doldurdu. Ee, şöyle söyleyeyim, ben uzun saksı baktım. Böyle dikdörtgen uzun saksı. Böyle kafamda birkaç tane karanfili alıp öyle uzun saksıya koymak vardı. Serada tek bir tane bir uzun saksı hoş gördüm. O da çok hoşuma gitmedi. İstediğim renk değildi açıkçası. Daha ben böyle şu tonlarda bakmak istiyorum veya gri olmasını düşünmüştüm ama bulamadım. Dedim ki artık evde bir tane bu var. Bunun içerisinde bir tane karanfil yeter. Ee, eğer uzun saksı bulsaydım birkaç renk daha almak istemiştim karanfil. Ama zaten al al nereye kadar değil mi? Yani sonu da yok. Böyle bir tane iki tane yeter. Hatta biz <laughs> karanfillere bakıyorduk. Deprem oldu bitti işte öyle bir şey yapıyoruz. Ayşenur dedik ya abla alıyoruz ama belki balkonumuz bile kalmayacak. Yani deprem olup duruyor, biz çiçek almanın derdindeyiz diye öyle bir anı yaşadık yani öyle bir gün yaşadık o gün. Buradan sizlerle de paylaşayım istedim. Şimdi karanfilimizi diktik. Hemencik can suyunu da verelim. Tamamdır. Karanfil tamam. Hemen şu pulvinatayı da buraya dikeyim. <clears throat> Bunun kökünü tamamen açacağım. Bugün de yirmi beş Nisan. E, dün çekecektim videoyu. Ama inanılmaz böyle bir soğuk, böyle bir değişik bir hava var arkadaşlar. Yani Nisan ayında bu kadar soğuk da çok normal gelmedi bana açıkçası. Hava hiç güneş yoktu. Bugün de sabahtan hiç güneş yoktu. Şimdi öğleden sonra güneş çıktı. Ama hava halen daha serin yani soğuk, hiç Nisan gibi değil. <clears throat> Şöyle pulvinatayı da buraya dikelim. Evet. Yani almayacağım demiştim pulvinata bir daha ama dayanamadım. Hadi dedim bir kere daha bir şans vereyim. Bir hevesim var bu. Özellikle bu tüylü yapraklı sukulentleri bir beğeniyorum ben.
Ama bunlar da sanki biraz daha nazlılar mıdır nedir anlayamadım yani. Bakalım işte son bir şans daha verdik. O da böyle oldu. Şimdi şu, hadi elimdeymişken şu fidecikleri de bir dikelim. Şöyle. Bakalım inşallah salyangozlar, tırtıllar yemezse domateslerini yeriz. Geçen yıl ekmiştim. Onları maalesef yediler ama ondan önceki yılları güzeldi yani. Domates, biber yetiştirdim. Bu balkonda da bayağı güzel yetişiyor. Çünkü güneş çok güzel aldığı için bunlar da güneşi seviyorlar. Evet. Şöyle dikelim. Bunlara ben bir de böyle bir şey yaparım. Sopa dikerim ki böyle bir bağlarım şimdi rüzgarlı. Çok daha taze fide çıt diye kırılırlar. Şöyle bunların da hemen can sularını veriyorum. İşte budur. Mis. Ama karanfilim gerçekten güzel oldu. Şu, şunu alayım şuradan şöyle bir koyayım. Şöyle. Pulvinatam da burada. Karanfilim de burada. Bunları küçük balkona koyacağım. Orada çok güzel yetişirler. Tohumdan bir de kabak e, ekmiştim. Büyük bir saksımın içerisinde. Hatta dikenler taşlarım vardı o saksıda. Onun içerisinde kabak ektim. Migros marketten aldığım kabakların e, tohumlarını çıkartmıştım arkadaşlar. Kabakları yedik bitirdik de tohumlarını da diktim. Vallahi çıkmışlar. Şaşırdım. Onları da bugün bu sabah fark ettim. Bir ara onları da videoda gösteririm sizlere. E, böyle. Bu karanfilim de bu şekilde. Daha karanfil alsam mı almasam mı diye böyle kafamda gitgeller var ama yeter diyorum. Yani gerçekten yer açısından düşünüyorum. Pek yerim kalmadı. Bir, birazcık da böyle Bodrum papatyası alırsam sezonu tamamlarım diye düşünüyorum ama <laughs> çok da söz veremiyorum açıkçası. Görünce insan gerçekten dayanamıyor. Bizim de hastalığımız bu. Hep de bunu söylerim. Hobi de böyle bir şey zaten. Evet, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.